Bunu o mu söyledi?
Artık kimseye iyilik yaramıyor.
Bunu nereden biliyor?
Çünkü Ayşe'ye dönüşte senin evine geleceğimi söyledim.
Senindir Sol Yanım dizisi yeni bölümde neler oluyor? Dizinin yeni bölümünde öncelikle Halis kusursuzca Ayla ile yakınlaşmaya devam eder. Yeni bölümde Ayla ibisleri bile kıskandıracak planını devreye alır. Ayla Halis'e ilaçlı su içirir ve Halis derin bir uykuya dalar. Bu sırada Ayla Halis uyurken şelfi çeker ve Arşe'ye gönderir. Bunu gören Ayşe hemen yanlarına gider. İşte Ayla'nın planı burada çakılacak. Çünkü Ayşe ben Halis'e tüm kalbimle güvendi ve asla beni yanıltmaz, onu sevdiğimi dünyalar biliyor. Der Ayla da ben yanlışlıkla sana attım der. Ayşe eşimi çok seviyorum, Rabbim onu ibislerin günahlarından koruyacak der. Peki sizlerin yorumu nedir? Düşüncelerinizi aşağıda bekliyorum. Senindir Sol Yanım dizisini sevenler aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmasınlar.